Merhaba sevgili öğrenciler. Ömer Hoca'yla Türkçe dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde size sekizinci sınıf birinci dönem birinci yazılı örneği çözeceğiz. Sevgili öğrenciler, Türkçe sınavlarında genellikle bir parça verilir ve parça ile ilgili size sorular sorulur. Burada diyor ki ilk üç soruyu metne göre cevaplayınız diyor. Sevgili öğrenciler, bu metni okurken önemli gördüğünüz yerlerin altını mutlaka çizin. Hatta parçayı okumadan önce size sorulan soruları önce bir okuyup soruların cevabını parçadan ararsanız daha da rahat olur. Daha da rahat çözebilirsiniz soruyu. Parçayı bir okuyalım. Güzel huylu, güzel ahlaklı bir insanla karşılaşınca adeta heyecanlanıyorum. Çevresinde pervane olasım geliyor. Yüzünü ellerini öpmek geliyor içimden. Her emrine, her emrine baş eğmek, her sözünü içime sindirmek istiyorum. Güzel ahlak en güzel yüzlerden, selvi boylardan, en güzel yüzlerden güzel, selvi boylardan güzel, ağaçlardan, çiçeklerden güzel, en tatlı azıklardan daha tatlı. Bence ne ağaç, ne toprak, ne yıldız, hiçbir şey insanın iç güzelliği kadar değil. Yerlerde, göklerde hiçbir nitelik bizim o güzelliğimiz ile boy ölçüşemez. O güzelliğin verdiklerini veremez, tattırdıklarını tattıramaz, duyurduklarını duyuramaz. İçimiz e, e, çirkinse sırmalar giyinsek süslenemeyiz. Kabaysak, hoyratsak, budala, budalalığa gönül vermişsek insan erdemlerine ulaşamayız. Kişi ancak kalbiyle güzel olabilir, içinde gizlediği içinde gizlediği zenginliklerle göz alabilir, insan kalplerini kazanabilir. Bakalım sorularımız neymiş? Güzel ahlaklı insanlar yazarı nasıl etkilemektedir? Burada sevgili öğrenciler ne diyordu yazar? İşte heyecanlandığını söylüyordu, pervane olası geliyordu. İşte elini yüzünü öpmek istiyordu, her emrine baş eğmek istiyordu. İşte her sözünü içine sindirmek istiyordu. Bu ifadeleri isterseniz oradan olduğu gibi parçayı alabilirsiniz. Ama kendi cümlelerinizle bunu buraya yazsanız daha güzel olur ve mutlaka bir cümle kurmaya özen gösterin sevgili öğrenciler. E, Türkçe sorularını cevaplarken ne diyor yazar? Heyecanlanıyor. E, çevresinde pervane olası geliyor. Geliyor. Her emrine uymak, her sözünü içine sindirmek istiyor, değil mi? Sindirmek istiyor. Tabii siz kendi cümlelerinizde bunu ifade edebilirsiniz. Sevgili öğrenciler, yazar güzel ahlakı nelerle karşılaştırmış? Burada sevgili öğrenciler, yazar ne yapıyor? Ee, ağaçlar, yapraklar ve yıldızlarla karşılaştırıyor ve hiçbir insanın, hiçbir insanın iç güzelliği kadar güzel değildir diyor. Hiçbir şey biz, bunlarla bizim nitelikler, hiçbir hiçbirinin özelliği bizim bu güzel ahlakımızla boy ölçüşemez diyor. Bunu kendi cümlelerimizde nasıl ifade edebiliriz? Bakalım. Ee, karşı, e, en güzel yüzlerden, Ee, selvi boylardan, ağaçlardan, çiçeklerden ve tatlı azıklardan daha güzel olduğunu söylüyor değil mi? Yazar bunlarla güzel ahlakı karşılaştırmış. Metne uygun bir başlık bulunuz diyor. Sevgili öğrenciler, bir başlığı koyarken o metni en güzel şekilde özetleyecek çarpıcı bir ifade bulmanız lazım. Burada tabii birçok başlık bulunabilir ama mesela aklımıza ilk gelen şey güzel ahlak diyebiliriz. Güzel ahlaklı olmak diyebiliriz değil mi? Bunların hepsini söyleyebiliriz. Bunların hepsi parçayı güzel bir şekilde özetliyorsa doğru cevap olacaktır. Aşağıdaki cümlelerin başına doğruysa D, yanlışsa Y yazınız. Fiilimsizler olumsuzluk eki alamazlar demiş. Sevgili öğrenciler, fiilimsizler olumsuzluk eki alabilir. Değil mi? Dolayısıyla bu ifade yanlış bir ifade. Fiilimsi ekleri fiil kök veya gövdelerine gelir. Evet, zaten fiilimsi olması bu. Kökü fiil ama aldığı fiilimsi ekiyle cümle içerisinde isim, sıfat ya da zarf göreviyle kullanılıyor. Doğru cevap. Fiilimsilerden sonra hiçbir ek gelmez. Hayır, fiilimsilerden sonra birçok ek gelebilir. Mesela bir tanesi olumsuzluk ekidir. Gelebilir. Ee, yanlış. Fiil köklerinden türeyen kalıcı isimler artık fiilimsi özelliğini kaybederler. Sevgili öğrenciler, kalıcı isimler fiilimsi özelliğini kaybederler. Bu doğru bir ifade. Ama adlaşmış sıfatlar fiilimsi özelliğini kaybetmezler. Bu ikisi birbirinden farklıydı. Aşağıdaki deyimleri ve anlamlarını eşleştiriniz diye soruyor. Pire için yorgan yapmak. Burada sevgili öğrenciler küçük bir şey için e, büyük zararlar vermek anlamına geliyor. Bir şeyi beğenmemek, başka yorumu olmayan, olayları abartmak, ne söyleyeceğini şaşırmak. Burada olayları abartmak anlamına geliyor. Dili tutulmak, bir şeyi söyleyememek, ne söyleyeceğini şaşırmak anlamında kullanılıyor. Su götürmez, başka yorumu olmayan anlamında. Yani bu su götürmez bir gerçek diye kullanırız. Yani bu kesin anlamında kullanılan bir deyim. Dudak bükmek ise sevgili öğrenciler bir şeyi beğenmemek anlamında kullanılan bir deyim. Bunları bu şekilde eşleştirebilirsiniz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde soğuk sözcüğü diğerlerinden farklı anlamda kullanılmış? Terliyken soğuk bir şey içme. Diğerlerinden farklı, burada soğuk gerçek anlamıyla. Sokağın çeşmelerinden sular, soğuk sular akardı. Buradaki soğuk yine gerçek anlamıyla kullanılmış. Önerilerinizin soğuk karşı, karşılanacağını sanmıyorum. Burada soğuk karşılanmak mecaz anlamda kullanılmış. Sütten, soğuk sütten yoğurt yapılmaz. Buradaki soğuk yine gerçek anlamıyla kullanılmış. Dolayısıyla C şıkkında soğuk sözcüğü mecaz anlamıyla kullanılmış.
Aşağıda verilen cümlelerdeki fiilimsileri bularak cümlelerin başına çeşidini yazınız demiş. Dün başıma akıl almaz bir olay geldi. Burada sevgili öğrenciler fiilimsileri bulabilmek için bir pratik yolumuz vardı, hatırlayın. Yüklemi buluyoruz. Yüklem fiilimsi olabilir. Bunu karıştırmıyoruz. Eğer fiilimsi ise buna bakıyoruz ama yüklemden sonra olumsuzu yapılabilen kelime var ise bu fiilimsiydi. Dün hayır, başıma hayır, akıl hayır, al, almaz. Bakın bu zaten kendisi olumsuz, bu fiilimsidir. Bir olay, bunlar olumsuz yapılabilmiyor, yapılamıyor. Yani yüklem bulduktan sonra olumsuz yapılabilen ya da kendisi olumsuz olan kelime mutlaka fiilimsiydi. Bakalım burada almak fiil, mezmaz sıfat fiil eki, kendisinden sonra da zaten bir isim gelmiş. Dolayısıyla bu bir sıfat fiil. Gelecek yıl liseye başlayacaksınız. Başlayacaksınız bizim yüklemimiz. Ee, gelecek, gelmeyecek. Bakın olumsuz yapılabiliyor. Bu bir fiilimsi. Yıl, liseye bunlar olumsuz yapılamıyor. Bakın gelmek fiil, ecek acak sıfat fiil eki, kendisinden sonra da bir isim gelmiş. Hangi yıl? Gelecek yıl. Burada sıfat olarak kullanılmış sıfat fiil var. Gülmek sana yakışıyor. Yakışıyor yüklemimiz. Gülmek, gülmemek olumsuz yapılabiliyor. Fiilimsi sana, bunda bir şey yok. Sevgili öğrenciler bu da bir e, gül fiil, mekmak, isim fiil eki. Hani hatırlayın mayışmaktaki bu bir isim fiil. Koşarak annesinin yanına gitti. Gitti. İşte koşarak koşmayarak burada fiilimsi annesinin yanına, bundan olumsuz yapılamıyor. Hani sevgili öğrenciler yüklem bulunduktan sonra ne zaman ya da nasıl sorularını soruyorduk. Ne zaman, nasıl? Aldığımız cevap eğer ki e, aldığımız cevabın olumsuzu yapılabiliyorsa ya da kendisi olumsuzsa zarf fiil diyorduk değil mi? Ne zaman gitti? Nasıl gitti? Koşarak gitti. Koşmayarak olumsuz yapılabiliyor. Bu bir zarf fiil. İnceleyelim. Koşmak fiil, arak erak değil mi? Bak Kenyalı Asiye Maden Dağı'nda koşa koşa ip araklamadıkça diyoruz ki oradaki arak bu değil mi? Bu bir zarf fiil. Zamanı gelince her şeyi anlatacağım. Anlatacağım. Ne zaman anlatacağım? Zamanı gelince. Bakın burada zamanı gelince gelmeyince her şeyi bundan olumsuz yapılamıyor. Gelincenin de olumsuz yapılabiliyor. Gelmek fiil. Inca ince Kenyalı Asiye Maden Dağı'nda koşa koşa ip araklamadıkça ince el kanamaz demiştik ya, buradaki ince bu. Bu bir yine zarf fiil. Bu şekilde fiilimsileri bulabiliriz. Aşağıdaki verilen cümlelerde tanımı yapılan yazın türlerini bularak yanlarına yazınız diye sormuş. Bakalım. Yazarın herhangi bir konu üzerinde kendi görüş ve düşüncelerini kanıtlama amacı olmadan yazdığı yazılardır. Sevgili öğrenciler, kanıtlama amacı olmadan yazılan yazılara ne diyoruz? Deneme diyoruz değil mi? Deneme diyoruz. Güncel konularda yazılan ve kişisel görüş ve düşünceleri kısaca taşıyan kısa fikir yazılardır. Sevgili öğrenciler, güncel konularda yazılan yazılar neydi? Bunlar genellikle gazetelerdeki köşe yazılarıydı. Bunlara biz ne diyorduk? Fıkra diyorduk değil mi? Bu fıkranın Nasrettin Hoca fıkralarıyla bir alakası yok.
Genellikle tekerleme ile başlayan, olağanüstü olayları anlatan, öğüt verme amacı güden yazılardır. Bunlar sevgili öğrenciler tekerleme, olağanüstü olaylar, öğüt vermek. Bunlar neler, hangi yazım türünde vardı? Masal yazım türünde vardı. Gezilip görülen yerler hakkındaki izlenimlerin aktarıldığı yazılar. Sevgili öğrenciler, gezip görülen yer nerelerdir? Bunlar gezi yazılarıdır değil mi? Siz herhangi bir yeri gezip bunu bir yazı halinde bize anlatırsanız biz orayı e, sizin gördüğünüz, e, sizin gözünüzden görmüş gibi oluruz. Buna biz ne yapıyoruz? Gezi yazısı diyoruz. Yazarın herhangi bir konuda kendi görüş ve düşüncelerini anlattığı, ispatlamaya çalıştığı fikir yazılarıdır. Sevgili öğrenciler, bir konuda yazar okuyucuyu ikna etmek ve anlattıklarını ispatlamak üzere bir yazı yazmışsa buna ne diyorduk sevgili öğrenciler? Makale diyorduk. Makalelerde genellikle nesnel ifadeler kullanılır. Yaşanılan olayların günü gününe, bakın günü gününe tarih belirtilerek yazıldığı yazılara ne diyoruz? Günce veya günlük diyoruz değil mi? Günlük veya günce diyoruz. Sevgili öğrenciler, eğer ki yaşanılan olay yıllar sonra anlatılırsa buna ne diyorduk? Anı diyorduk. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde D'nin yazımından kaynaklanan bir yazım yanlışı vardır? Hatırlayın kuralımızı. D cümleden çıkarıldığında anlam bozulmuyorsa, daralma olabilir. Bozulmuyorsa D ayrı yazılacaktı. Diğer durumlarda bitişik yazılardı. Bir de son bahçem diye bazı sözcükler kalıplaşmıştı. Onlar her zaman bitişik yazılıyordu. Bugün okulda, affedersin, son bahçem ki'nin yazımındaydı. Bugün okulda çalışacağını söyledi. Bugün okul çalışacağını söyledi. Cümleden çıkardığımızda anlam bozuluyor. Bitişik yazılması lazım. Doğru. Yarışmaya o da katılacak, katılmamış. Yarışmaya o katılmamış. Anlam daralıyor ama bozulmuyor. Ayrı yazılması lazım. Doğru yazılmış. Sinemaya Mehmet de gelecekmiş. Sinemaya Mehmet gelecekmiş. Mehmet de gelecekmiş. Bakın anlam daralıyor ama bozulmuyor. Buradaki D'nin ayrı yazılması lazım. Yazım yanlışı var. Benim de söylemek istediklerim var. Benim söylemek istediklerim var. Bakın anlamda bozulma olmuyor. Ayrı yazılması lazım. Ayrı yazılmış. Doğru ama C şıkkındaki D yanlış yazılmış. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde noktalama yanlışı yapılmıştır? Bakalım. Kardeşim sıfır bir sıfır altı iki bin üç tarihinde dünyaya geldi. Burada sevgili öğrenciler gün, ay, yıl arasına istersek nokta koyarız, istersek eğik çizgi koyarız. Doğru. Toplantı yarın sekiz otuzda başlayacakmış. Burada sekiz otuz dediğimizde sevgili öğrenciler saat ile dakika arasına iki nokta konmaz. Bir nokta konur, tek nokta konur. Dolayısıyla burada yazım noktalama yanlışı yapılmış. Arkadaşlar bir dakika beni dinler misiniz? Burada seslenmeden sonra Virgül konulmuş. Burada da bir soru olduğu için soru işareti konulmuş. Doğru. Güzel mi güzel bir ortam vardı. Burada sevgili öğrenciler mi eki soruya cümle anlamı katmamış. Beğenme veya pekiştirme anlamı katmış. Burada bu anlamı kattığı için soru işareti değil nokta koyarız. Doğru bir kullanım. Doğru cevabımız B şıkkı. B şıkkında bir yazım yanlışı meydana gelmiş. Sevgili öğrenciler, okudukça ne kadar cahil biri olduğunu anladım sözünü açıklayan bir kompozisyon yazınız demiş. Sınavlarda size genellikle yirmi beş otuz puanlık bir kompozisyon sorulur. Sevgili öğrenciler, kompozisyonu yazarken başlık atmayı, giriş gelişme sonuç paragraflarını kurmayı ve bu paragrafı da kurallara uygun bir şekilde kurmaya dikkat edin. Daha geniş bilgi alabilmek için kanalımızdaki kompozisyon nasıl yazılır videosunu mutlaka izleyin. Sevgili öğrenciler, yazılı sorularımız bu kadardı. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.